Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün balkondayız. Kurutma makinem burada. Bilenler vardır. 4 sene önce kurutma makinesini aldığım zaman sizlere ilk olarak paylaşmıştım. Sonra temizliği ve koku olmaması için paylaşmıştım. Şimdi de kendimi çok yormadan hemen şöyle ayaktan göstereceğim sizlere. Neden bunu çekiyorum tekrardan? Çünkü kurutma makinesi ile ilgili problem yaşayanlar çok fazla. Kurutma makinesi kıyafetlerimi çekiyor. Kurutma makinesi koku hala yapıyor diyen var. Kurutma makinesi ıslak bırakıyor. Daha önce okumuş olduğum yorumları ancak kafamı toparlayabiliyorum. Rahatsızlığımdan bahsetmiştim bir önceki videoda. Video çekmeden de duramıyorum. Böyle yorucu şeyler çekmeden sizlere dediğim gibi anlatmaya çalışacağım. Şimdi o sorular hatırladıklarım. Aklıma geldikçe işte temizliğini falan gerçekten gösterdim sizlere. Hatta bir 4 sene önce falan göstermişim. Yani koku yapma sebeplerini, benimkisi balkon kısmında duruyor. İlk kurulum yapıldığı zaman banyoya kurulum yapıldığında çok fazla nem yapıyor dedi. Kurutma makinesini kuran kişilerden bahsediyorum. Ben onu orada da anlatmıştım. Çok fazla nem yaptığı zaman makinede kapalı ortamda durduğu zaman mesela ne yapabiliyor? Dakikasını doldurmadan nemli bırakabiliyor. Bu birinci sebep. Benim gözlemlediğim sebeplerden bir tanesi. Şimdi kışın mesela benim balkon serin. Serinde kurutma makinesi dolap kuruluğunda kurutuyorum. Ne kurutursam kurutayım. Bunu daha önce de söyledim. Servis bana onda söyledi. Ben 4 senedir dolap kuruluğunda kurutuyorum. Herhangi bir problem yaşadım mı? Hayır, yaşamadım. Şimdi benimkisi su haznesine doluyor. Kurutma makinesinin boşaldığı için bakın su haznesine doluyor. Kurutma makinesinin kapağını çamaşırlar bittikten sonra içinde bırakırsanız çamaşırları hemen almazsanız o uyarı sesinden sonra ne yapabiliyor? Çamaşırlar içinde koku yapabiliyor. O kokuyu, hani koku aparatı var demiştim. Onu hediye olarak takmışlardı. Bazı yorumlarda gördüm. O zaman işte o koku yoktu. Yani o zaman kampanya gibi bir şey vardı herhalde. Çünkü o kokular ayrıca satılıyor ve ucuz bir şey değil. Hatta ben onun içine ne yapıyorum? Yumuşatıcı koyuyorum. O toplar bende hareket halinde. Yani böyle kıpırdayan bir şey. O yumuşatıcıyla ben yine o kokuya koku verebiliyorum. Onu da göstermiştim. Artık kurutma makinesi kokusu almıyoruz dediğim yerde. O koku yapma sebeplerinin bir tanesi mesela çamaşır içinde kaldı. Kapak kapalı.
İşte çamaşırı boşalttınız, kapağını kapattınız. Yine koku yapar. Çünkü neden biliyor musunuz? İlk kurutma yaptığı zaman çok nemli oluyor. Nemli olduğu zaman da o lastik kısımlarının o kısımlar eğer kurumazsa koku yapar. Çamaşır makinesinde olduğu gibi, yani çamaşır makinesi de bittikten sonra nasıl kapağını açık bırakmanız gerekiyor. Ve kurutma makinesi, o sonradan aklıma geldi. Koku çok yapıyor diyenler var. Çünkü ben onu anlam verememiştim ama makinenin üstüne takıp makinenin giderine bağlayanlar olabilir. Gider kısmından gelir koku. Eğer böyle önüne geçemeyeceğiniz bir koku varsa giderden gelen bir kokudur. O çamaşır makinesinde de olur mesela. O gider kısmının temizliğini de gösterdim ben o kısmı. Orayı da çamaşır suyunla temizlerseniz o kokunun kurutmadan da çamaşır makinesinden de gelmesini engellemiş olursunuz. Başka bir seçenek, benim çamaşırlarımda küçülme var mı? Hayır, olmuyor. Dolap kuruluğunda kurutuyorum dediğim gibi. Şimdi ayarları var onun. 3 kademesi var. Benim orada birinci kademede. Hatta onu ineyim şöyle, öyle göstereyim. Çok fazla ayakta duramıyorum çünkü dışarı baktıkça, apartmanlara, binalara baktıkça başım dönüyor şu an. O yüzden şurada hemen göstereyim sizlere o ayarları falan. Ondan sonra videoyu hemen çok uzatmadan kapatacağım. Geçelim de şurada anlatayım şunları. Biraz yakından göstermek zorundayım çünkü balkonum dar ve şuraya derin dondurucu aldığımız için o yüzden daha da daraldı. Benim kurutma makinesi Arçelik 900 km. Şurada bakın. Onun dediğim gibi paylaşmıştım sizlere. Şu an içi boş. Yani bu kapak kısımlarını falan, yani buraları toz oluyor. Yani toz olduğu zaman silmeniz gerekiyor. Bakın, nemli bırakmasının sebeplerinden bir tanesi de şunu temizlemezseniz, çamaşır yıkandı bakın. İkinci çamaşırı bunu atarsanız dakikasını doldurmadan bu filtre dolu olduğu için yine nemli bırakıyor. Ben onu da denedim. Hani dedim ki sürekli dedim temizlemeyeyim, bırakayım dedim, bir kere daha yapsın. Ama böyle bu dolu olduğu zaman bu filtre çamaşırı atıyorum, dolap kuruluğu kaç? 3 saat 40 dakika diyor ya. Bu mesela bunu 3 saat 40 dakikayı doldurmadan bu dolu olduğu zaman içinde çamaşırı kurutmadan durduruyor. Bakın şimdi ben ne atarsam atayım, kot pantolon vesaire bilmem ne attığım zaman dolap kuruluğunda yapıyorum. Bakın kuruluk seviyesi var şurada. Bu kuruluk seviyesini bana servis arttırma dedi. Bu arttıkça ısı artıyormuş ve ısı arttıkça düşünün çamaşırları nasıl küçültür. Ben mesela kurutma makinesinin içine keten atmıyorum. %100 pamuklu atmıyorum. Likralı kot pantolon varsa çekebileceğini düşündüğüm ve ısıyla çektiğini düşündüğüm şeyleri kurutma makinesine atmıyorum. Zaten siz talimatlarına bakın, kıyafetlerin o etiketlerine baktığınız zaman üstünde kurutma işareti olanlar var.
Bir de kurutma işareti olmayanlar var. Onları mesela kurutma işareti yapmayın dediklerini siz makineye atarsanız bu makine ne yapar? Onu küçültür. Yani öyle bir şeyde küçülür. Ama dediğim gibi ben öyle keten gömlek mesela atmıyorum. İşte kızımın mesela böyle pamuklu bir şeyi var. O bir kere attım. O ne yaptı? Sonra ütüyle açmak zorunda kaldım. Çünkü fark etmedim pamuklu olduğunu. Ondan dolayı biraz çok böyle atıyorum şu kadar bir çekme yaptı. Yani çekme dediğim küçülme gibi oluyor. Yani ısıyla düşünün, çamaşır makinesinde nasıl 60 derece ya da 90 dereceye attığınız zaman çamaşır makinesi nasıl çekiyor, çamaşırları küçültüyor. Bu da aynı şekilde. Bu kuruluk seviyesi bakın 2'ye geldiği zaman dakika artıyor, daha çok kurutuyor. 3'e geldiği zaman dakika daha çok artıyor ve daha çok ısı vererek ve daha uzun süre kurutuyor. O yüzden benim bunda bazen işte şunu üşengeçlik yapıp temizlemekte işte sürekli banyoya git temizle zorladı beni. Ondan dolayı böyle temizlemeden attım. Sonra baktım ki nemli çıktı. Yani nemli çıkma sebeplerinden bir tanesi o. Dolap kuruluğu atıyorum bir saate şu filtre dolu diye kurutmayı bitirmeden bir bakıyorum çamaşırlar içinde hala ıslak. Yani bir saatte ne kuruyacak? Kurumayacak. Yazın şimdi benim şu an sağlığımla alakalı bir problem olduğu için direkt kızıma kurutmaya attırıyorum. Yani yazın normalde ben kurutma makinesi kullanmıyorum. Hani kışın kullandığım bir şey ama bu aralar hala kullanıyorum dediğim gibi. Yani koku sebepleri. Mesela bakın ben bu tambur kısmını falan hiç silmem. Bu kısmı yağ çözücü, çamaşır suyu gibi şeylerle silmeyin. Bunlar daha çok koku yapar. Bakın buralarda çünkü bunların fan gibi bir şeyleri var. Silmek istiyorsanız biraz yumuşatıcıyı sulandırın. Şu lastik kısımlarını yumuşatıcıyla silin. Yani o da nasıl biliyor musunuz? Çok az. Yani bu kapak kısımlarını hani koku yaptığını düşünenler o şekilde temizliğini yapabilirler. Çünkü ben bazen dediğim gibi üşengeçliğime geliyor. Benim yumuşatıcılı suyum var. Onunla mesela beze sıkıp sıkıp şu kısımlarını hem şuralarının kolay toz tutmamasını sağlıyor. O şekilde yapabilirsiniz. Şu kısmın zaten temizliğini göstermiştim sizlere. Orada onu süpürgeyle çekiyorsunuz. Bakın dediğim gibi yani bu burada olduğu için benim koku yapmıyor dediğim gibi. Yani başka anlatmak istediğim bir şey şu an bununla alakalı yok. Dolap kuruluğunda her çamaşırımı kurutuyorum. Çünkü servis önerisi. O yüzden hani böyle bu dolap kuruluğu, sentetik mentetik hani bunları falan hiç yapmadım. Hatta bir kere yorgan, kuş tüyü, yastık dedim yapayım, sırılsıklam çıktı. O da tam kurutmuyor. Sizlerin de haberi olsun, sormuştunuz bana. Ondan dolayı. Böyle. Camı kapattım, çok rüzgar var. O yüzden acele ettim anlatırken. Çünkü sıcakta çok fazla kalamıyorum. Gördüğünüz gibi böyle, yani bu şekilde benim 4 senedir sadece işte kızımın bir şeyine dikkatsizliğime geldiği için onu attım da o da zaten dar bir şeydi. Kızım da biraz kilo alınca dedi bana küçülmüş. Yani o onun şeyi olmuş oldu. Yani küçülmüş dediğim Biraz kilo aldığı için hem küçüldü hem de şu pamuklu olduğu için biraz onu küçülttü. Ama ütüyle, buharlı ütüyle yaptığım zaman yine eski formuna döndü. Yani böyle o ısılarına falan dikkat ettiğiniz zaman kurutma makinesi gerçekten çok büyük kolaylık. Yani kışın falan evinizde hani rutubet olmasını falan engelliyor. Benim şimdi balkonumda dediğim gibi balkonda serin olduğu için 3 saat 40 dakika mesela sürmüyor. Daha çabuk da bitirdiği oluyor ve daha çabuk bitirdiği zaman da kurutmuş oluyor. Hani bazen mesela 5 dakika diyor, o 5 dakika 1 saati bulabiliyor. O da çamaşırın içindeki ıslaklığına göre işte kontrol ediyor. Ama işte bazen o dakika atıyorum 3 saat 40 dakika artabiliyor. Bazen de çamaşırın işte o devirine göre, makinenin yıkama devrine göre kurutma makinesi de ne yapsın ona göre kendince ayarlamış oluyor. Benim kurutma makinem böyle ve ben dediğim gibi çok memnunum. Soranlar olduğu için ve sorulara yönelik bu videoyu çekeceğim dedim. Ve kendimi yoramadığım için işte böyle anlatacağım dedim sizlere. Takılan bir şey olursa kafanıza yine sorun diyeceğim ama yorumları bu aralar okuyamıyorum. O yüzden benim kafama takılan bir şey olursa söylemediğim onu da ek olarak eklerim ya da yazarım, bir şeyler yaparım, kısa olarak da çekerim. Umarım faydalı olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.